Bu güzel ve anlamlı programın açılış konuşmasını yapmak üzere Bozok Edebiyat, Kültür ve Sanat Derneği'nin kıymetli başkanı Songül Yurdagül hanımefendiyi alkışlarınızla mikrofona arz ediyorum.
Kıymetli Mehmetbeyli Köyü halkı, kıymetli sazın, sözün büyük ustaları, büyük erleri, büyük hanımları. Bugün altıncısını gerçekleştirmiş olduğumuz Bozoklar Buluşması, Mehmetbeyli Köyü Son Güzde Şiir Vakti programına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bozok Edebiyat Kültür Sanat Derneği'nin ve Kayseri Bozok Kültür Dayanışma Derneği'nin birlikte başlattığı Bozoklar Buluşmaları programı Bozok Edebiyat Kültür Sanat Derneği adına tescillenmiş olup programlarımız gönüllü insanlarımızın, kültüre, sanata, insana değer veren insanlarımızın ev sahipliğinde devam etmektedir. Birincisini Yozgat'ta yaptık, ikincisini Sarıkaya'da yaptık, üçüncüsünü Kayseri'de yaptık, dördüncüsünü Sungurlu'da, beşincisini Aydıncık ilçemizde, altıncısını bugün burada Sorgun Mehmetbeyli köyünde ev sahibimiz, kıymetli ağabeyimiz, şairimiz Salim Salman ev sahipliğinde yapıyoruz. Bugün burada bu sofrada toplanmak hepimiz için çok kıymetli. Çok büyük bir süreçten geçtik hepimiz. Sağlığımızla sınandık, insanlarımızı, sevdiklerimizi kaybettik. Kaybetme korkusu yaşadık. Ama sonunda Rabbimiz bizi güzel günlere kavuşturdu. Hamdolsun o yüce Allah'a diyorum. Ve şunu da söylüyorum. Bozok Edebiyat Kültür Sanat Derneği olarak bizler bir olmaya, birlikte olmaya, bir yolda yan yana yürümeye ant içmiş güzel insanların olduğu güzide bir derneğiz. Bugün burada Dünya Aşıklar Derneği Genel Başkanı, hepimizin üstadı Sayın Yakup Temelli var. Bugün burada Sarıkaya Şairler Yazarlar Derneği Başkanı Sayın Kelami Akdemir var. Bugün burada Yine 25 yılını sanata, kültüre adamış, bizlerin kendisinden çok şey öğrendiği sevgili Murat Erciyas var. Hepimizin kendisi de ustasıdır. Yine sevgili Şenol Şener dün Bismillah dedi, bu yolda ilk adım attı. Kendisine geçmiş olsun derken bir kere eli değmişse daha çekemez. Gelecek programlarını şimdiden kutluyorum. Sevgili Erdal Çetindağ buradalar. Rıza Doğan Gönül buradalar. Çetin Kılıçarslan buradalar. Sevgili Şevket Susam üstadımız buradalar. Evet. Sivas'tan gelen üstadlarımız buradalar. Yine Sungurlu'dan gelen üstadımız buradalar. Yine Amasya'nın yiğit adamı Ozan Fedai buradalar. Yine Bozok Edebiyatımızın kıymetli kalemleri İsmail Salman, Semra Öktem, Selma Köseoğlu, Erdoğan Bektaş, ustaların ustası buradalar. İsmini unuttuğum arkadaşlarım lütfen haklarını helal etsinler. Ağabeyimiz Salim Şimşek buradalar. Salih Şimşek, esasi üstadımız buradalar. Sizlerin önüne son güzde şiir vakti ile geldik. Sizlere şiirler sereceğiz. Yozgat ağzıyla atışmalar yapacağız. Yozgat'ı estireceğiz. İnşallah buradan çok güzel anlarla, anılarla ayrılacağız. Her birinizi teker teker tekrar selamlarken hoş geldiniz diliyorum, hürmetler sunuyorum efendim.
Evet, teşekkür ediyoruz Sayın Başkan'a.